Yeni video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte airdrop kayıt yeri değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte airdrop konumunu değiştirme seçeneği gelişmiş ayarlarda bulunmaktadır. Kayıt yerini seçip tamamı tıklıyorsunuz. Yani kayıt yerini değiştirmek istiyorsanız yapmanız gereken airdrop'taki gelişmiş ayarları açmak olacaktır. Gelişmiş ayarlar üzerinden e, kayıt yerinizi değiştirebileceksiniz. Yani kayıt yeri konusunda farklı adımlar karşınıza gelecek. Buradan istediğiniz gibi e, kolaylıkla nereye kaydedilebileceği konusunda değişikliği yapabilirsiniz. Yani kayıt yeri konusundaki değişikliği e, gelişmiş ayarlar kısmında göreceksiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte airdrop kayıt yeri değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.